E, burnumda e, eğrilik vardı. Bir de nefes almada sıkıntı yaşıyordum. E, hemen on sekiz yaşında aceleyle olmak için bir doktora gittim. E, do, ameliyattan sonrasında burnumda eğrilik oluştu. Yani şu kısımda çöküntü oluştu. Ve e, gerçekten nefes almam falan da hiçbir şekilde düzelmemişti. Çok doktor araştırdım. Hani ikinci ve son olması için ameliyatımın. Burak Hoca'ya geldim. E, kontroller sonrasında hani e, zorlu bir ameliyat olacağını ama bir sıkıntı çıkmayacağını söyledi. Ameliyatım yaklaşık altı saat falan sürdü. Şu an güzel, gayet nefes alabiliyorum. Hafif şişlerim var, o da ikinci ameliyat olduğu için ama e, zamanla geçeceğini söylüyor doktor. Buldum. Benim arkadaşım ameliyat olmuştu burada. Daha sonrasında başka bir arkadaşım daha e, ameliyata gelince buraya ben de gelmek istedim. Yani arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine buldum. E, ameliyat oldum. E, ameliyat dediğim gibi çok uzun sürdü, altı saat kadar. Sonrasında e, morluk falan çok, çok fazla hiçbir şey yaşamadım. Sadece hafif şişmelerim oldu yüzümde ve burnumda. Yani ödem topladı. Onun dışında hiç morarma, onun gibi bir şey yaşamadım. Sadece e, ödemlerim oldu, o kadar. Burak Hoca özellikle ameliyat, ameliyat sonrası bir hasta için çok önemli. Ameliyat sonrasında da çok ilgileniyor, soruyor. E, geldiğin zaman tekrardan bir sıkıntın varsa konuşabiliyorsun. Bence en önemli şey bu. Sonrasında geldiğinde tekrardan sıkıntını söyleyebilmek. Yani ameliyat oldu, bitti. Böyle bir durum yok. İşte her ay kontrole geliyorum, bir sıkıntı olduğunda yazıyorum. En iyisi bu bence. Ondan dolayı ben gayet memnunum Burak Hoca'dan.